Merhaba sevgili çocuklar. Bugünkü dersimizde cümleler arası anlam ilişkilerini, cümlelerin anlamlarını şöyle bir tekrar edelim istiyorum. Hep birlikte tahta olarak kullandığım ekranıma bakalım. Şimdi cümleler arası anlam ilişkileri. Özdeş anlamlı cümleler. İki tane cümlenin birbiri arasındaki ilişkide bu cümleler birbiriyle e, aynı anlamdaysa ben buna özdeş anlamda cümle derim. Örneklerine bakalım. Ne demek istiyorum? Hiçbir suçlu kendi yargıçlığından kurtulamaz. Bu ne demek? Ki insanın yargıçlığı demek, insanın hakimliği demektir. Bir suçlu kendi yargıçlığından, yani mahkemeden kurtulsa bile kendi yargıçlığından, kendi mahkemesinden kurtulamaz. Bu vicdanla ilgili bir şeydir. İkinci cümleye bakalım. Suçlular yaşamları boyunca kendilerini yargılarlar. Bir insanın kendini yargılaması yine aynı anlamdadır. O yüzden bunlar özdeş anlamlı, birbiriyle aynı anlamda iki cümledir. Ödevlerini bitirmelisin, ödevlerini bitirmen gerekir. Komşu komşunun külüne muhtaçtır, adam adama gerek olur. Onu defterden sildim. Artık onunla işim kalmadı. Bir kitap da sana vereyim, sana da bir kitap vereyim. Birbiriyle tamamen aynı anlamda olan bu cümlelere özdeş anlamlı cümle denir. Şimdi bazı cümleler birbirinin tamamen özdeşi değildir ama aynı anlamlısıdır. Yani yakın anlamlıdır. Örneklere bakalım. Ne söylemek istiyorum? Sanat sizleri tek tek avutabilir ama gerçeklere karşı elinden hiçbir şey gelmez. Sanat insanları mutlu eder ama gerçekler karşısında çaresizdir. Şimdi burada kendi yargıçlığından kurtulamaz, kendilerini yargılarlar derken kendi yargıçlığından kurtulamaz, kendilerini yargılarlar. Tamamen aynı şeyi söylüyordu. Bu cümlelerde bizim için en önemli olan şey iki cümlenin anahtar sözcüklerini birbiriyle eşleştirmektir. Mesela bakalım. Sanat sizi avutabilir, sanat insanları mutlu eder. Ne yapıyorum ben burada? İkisinin anahtar sözcüklerini eşleştiriyorum. Bu ikisi birbirine yakın şeyler. Anahtar sözcüklerim eşleşti. Devam edelim. Gerçeklere karşı elinden hiçbir şey gelmez. Gerçekler karşısında çaresizdir. Bunlar da birbirine yakın şeyler. Sanat toplumsal sorunları çözümleme gücünden uzaktır. Gerçekler karşısında çaresizdir. Toplumsal sorunları çözümleme gücünden uzaktır. Ne yaptım? Bu cümlenin anahtar sözcüklerini eşleştirdiğimde birbirleriyle yakın olduklarını gördüm.
Karşıt anlamlı cümleler, karşıt anlamlı cümleler anlamca çelişen cümlelerdir. Bakalım. İnsan hayal ettiği müddetçe yaşar, insanı hayata gerçekler bağlar. E şimdi ben burada diyorum ki bir hayal ettiği müddetçe yaşar diyorum. Burada da hayata gerçekler bağlar diyorum. Bu ikisi birbirinin tam tersi olan şeyler. O yüzden bu cümleler birbirinin anlamca tersi, zıttı, karşıtıdır. Can boğazdan gelir. İşte bu yemenin faydaları, daha fazla yemek ye, daha sağlıklı olursun demektir. Can boğazdan gider de bunun tam tersidir. O zaman bu cümleler birbirinin zıt anlamlı. Ee, konuyu ana hatlarıyla işledik. Ana hatlarıyla demek detayına inmeden şöyle bir üstünkörü demektir. Konuyu ayrıntılarıyla işledikse ayrıntılarına inmek demektir. Bu ikisi birbirinin anlamca tersidir. Devam edelim. Cümlede anlam başlığında bu sefer cümleler arası anlam ilişkileri. Şimdi cümleler arası anlam ilişkileri dediğimde aklıma gelecek üç tane kavram neden, amaç ve koşul cümleleridir. Eğer herhangi bir soru bana, bakın buraya bunu metin kutusu olarak açıyorum. Buraya da alalım. Herhangi bir soru bana, yerini şöyle taşıyacağım. Doğru yerde oldu şimdi. Cümleler arası anlam ilişkisi derse ben o zaman neye bakıyormuşum? Neden sonuç, amaç sonuç ve koşul sonucu. Çünkü burada iki tane yargı vardır arkadaşlar. İki cümle biri diğerine neden ilişkisi oluşturabilir, amaç ilişkisi oluşturabilir veya koşul ilgisi oluşturabilir. Şimdi neden sonuçla başlayalım. Diğer adıyla sebep sonuç. Yargılardan bir neden diğeri sonuçtur. Den, di için, diye ki, çünkü gibi ek veya sözcüklerle kurulur. Şimdi e, başka söyleyeceğim önemli bir şey daha var. Onu da hemen şuraya yazıyorum. Daha yazı karakterini de büyüterek yapayım. Neden sonuç cümlelerinde artı artı ilişkisi vardır. Artı artı ilişkisi ne demek? Neden de gerçekleşmiştir, olmuştur, artıdır. Sonuç da gerçekleşmiştir, olmuştur ve artıdır. Örneklere bakın. Yağmur yağması ve alt katları su bastı. Şimdi alt katları su bastı. Bu bir sonuç. Sonucum gerçekleşti mi? Gerçekleşti. Peki neden ya alt katları su bastı? Yağmurun yağmasıyla su bastı. Peki yağmur yağdı mı? Evet, yağmur da yağdı. Bu da bunun nedeni. Neden de gerçekleşmiş, sonuç da gerçekleşmiş. Buna neden sonuç ilgisi denir.
Sınav soruları öyle zor ki çözemiyorum. Şimdi benim sonucum nedir burada? Soruları çözemiyorum. Bu bir sonuç cümlesi. Peki ben soruları çözemiyorum. İş gerçekleşti mi? Evet, gerçekleşti. Peki ben soruları neden çözemiyorum? Çünkü sınav soruları zor. Şimdi sınav sorularının zor olması da benim nedenim. Zaten neden sonuç ilişkilerinde bu kelimeyi de unutmayalım. Çünkü ilgisi kurabilirim. Neden? Çünkü. Neden? Çünkü. Sınav sorularının zor olma durumu gerçekleşti mi? Evet, gerçekleşti. Devam edelim örneklerden. Yorgunluktan uyuyakaldı diyorum. Şimdi uyuyakalmam sonuç. Neden uyuyakaldı? Çünkü yorgundu. İkisi de gerçekleşti. Neden sonuç? Sözümü dinlemediği için çok pişman. Çok pişman olması bir sonuçtur. Peki neden çok pişman? Çünkü sözümü dinlemedi. Çünkü sözümü dinlemedi de bunun nedenidir. İkisinde de hem neden hem de sonuç gerçekleşmiştir. Buna neden sonuç ilgisi denir. İlgilenmemem beni üzüyor. Önce sonuca bakalım. Benim sonucum nedir? Üzgün olmam sonuçtur. Peki ben neden üzgünüm? Çünkü benimle ilgilenmiyorsun. Neden sonuç ilgisi. Erzurum dağları karlıdır, geçilmez. Geçilmez sonuç. Neden geçilmez? Çünkü dağlar karlıdır. Yine neden sonuç ilgisi. O beni aramadı, ben de onu aramıyorum. Ben de onu aramıyorum bir sonuç. Peki ben onu neden aramıyorum? Çünkü o da beni aramadı. Bu da bunun nedeni. Bak tekrar hatırlatıyorum. Ben onu aramıyorum. Sonucum gerçekleşti. Aramıyorum. O da beni aramamış. Neden kısmında gerçekleşmiş? İkisinde de yargı tamamlandığı için buna artı artı ilişkisi denir. Acele ediyorsun. Onun için yaptıkların yanlış oluyor. Şimdi yaptıkların yanlış oluyor. Bu bir sonuç. Sen yanlış yapıyorsun. Peki neden yanlış yapıyorsun? Çünkü acele ediyorsun. Bu da nedenim olur. Gelelim amaç ilgisine. İşte amaç ilgisinde mek için, mek üzere, diye, ince, e gibi kelimeler ve ekler yer alır. Amaç cümleleri neden sonuç cümleleriyle karıştırılabilir. Bizim bütün öğrencilerimizin hem istek okullarındaki hem de diğer okullardaki Türkiye genelinde öğrencilerin çok takıldıkları bir noktadır bu. Nedenle amacı karıştırmak. Bunu karıştırmamak için iki şeye dikkat edeceğim. Birincisi burada artı artı ilişkisi vardı biliyorsunuz. Burada da ne olacak sizce? Eksi. Önce büyütemedim mi? Bir kalınlaştıralım. Burada ne var? Eksi artı ilişkisi.
Eksi artı, ay yazamadım, bir de yazayım, eksi. Eksi artı ilişkisi ne demek? Az önce yapmıştık. Dedik ki artı artı ilişkisinde neden de gerçekleşmiştir, sonuç da gerçekleşmiştir, İş bitmiş, tamamlanmıştır. Eksi artı ilişkisi şu demek. Sonuç bizim için gerçekleşti. Sonuç artı ama onun amacı daha gerçekleşmedi. Yan yargısı gerçekleşmedi. Daha amaç halinde, daha hedef halinde. Burada çünkü ilişkisi vardı. Burada da amacıyla ilişkisi ve ilgisi var. Bakalım şimdi kitap almak için gittim. Gittim. Bu bir sonuç. Değerlendirelim yukarıdaki örneklerdeki gibi. Benim gitmem bir sonuç. Gitme işim gerçekleşti mi? Evet, gerçekleşti. Yani artı. Peki ben gideceğim ama neden gitmek istiyorum? Bakın neden sorusunu sorabildiğim için zaten bu ikisi birbirine karışıyor. Neden gitmek istiyorum? Kitap almak için gitmek istiyorum. Peki ben daha kitabımı aldım mı? Hayır, almadım. Ben ne yapıyorum? Kitap almayı hedefliyorum. İşte eksi ilişkisi bu demek. Daha kitabımı almadım. Bu işi sonuçlandırmadım. Burası eksi. O zaman kitap almak amacıyla gittim dersem bu amaç sonuç olur. Şurada dur da su içelim. Su içelim sonuç. Peki e, durmamız sonuç. Peki durmamın amacı nedir? Neden durmak istiyorum? Çünkü su içmeyi hedefliyorum, amaçlıyorum. Buraya oyun oynamaya gelmedik. Buraya oyun oynamak amacıyla gelmedik. Yine burada amaç ilişkisi var. Evi görmeye geldik. Şimdi geldik sonucum. Buraya gelmemizin amacı nedir? Evi görmektir. Amaç ilgisi. Seninle buluşmak üzere evden çıktı. Evden çıktı sonuç. Ee, evden çıkmasının amacı nedir? Seninle buluşmaktır. Zaten seninle buluşmak amacıyla diyebilirim. Geldim koşul, diğer adıyla şart ilişkisi. Temel yargının gerçekleşmesi, yan yargının gerçekleşmesi koşuluna bağlıdır. S, ince, dikçe, değinde, ama gibi ekler ve bağlaçlarla kullanılır. Koşul ilgisini şöyle tutalım. Hepimiz böyle cümleler kurmuşuzdur. Sizlerden de çok duyuyorum. Kurmaya devam ediyorsunuz. Yaparım ama bir şartla. Kantine gelirim e, ama bana da şunu al. E, benimle pazara gelirsen sana da oyuncak alırım gibi bir şeyin olmasını başka bir şeye bağlarız. Burada da şuradaki eksi artı ilişkisi vardı ya sevgili çocuklar. Koşul ilgisinde de bu sefer bu ne olarak olacak sizce? Eksi eksi ilişkisi olacak. Yani daha neden de gerçekleşmedi, sonuçta koşulda gerçekleşmedi. Olursa olacak. İki tarafta tamamlanmadı. Çalışırsan başarılı olursun. Çalışman şartıyla başarılı olursun. Çalışman koşuluyla başarılı olursun. Daha başarılı oldun mu? Hayır. Daha çalıştın mı? Hayır. Bu olursa bu olur.
Başarılı olman çalışmana bağlı. Aynı şey. Çalıştın mı başarılı olursun. Yani çalışırsan başarılı olursun. Bu da aynı. Sen gelmedikçe o da gelmez. Onun gelmesinin koşulu senin gelmendir. Bu da aynı. Ben güzele güzel demem, güzel benim olmayınca ona güzel dememin koşulu benim olmasıdır. Geri vermek üzere alabilirsin. Alabilirsin ama bir şartla. Geri vereceksin. Sinemaya giderim ama sen de gelirsen. E, sinemaya giderim ama bir şartım var, sen de geleceksin. Buna koşul ilgisi diyorum. Şimdi cümlelerin anlam özelliklerinden devam edelim. Geldik karşılaştırma cümlesine. Bunlar bizim çocuklar sınavda yüzde yüz soru göreceğimiz başlıklar. Hatta bazılarınızın böyle endişeleri var. Bana kendi öğrencilerim de soruyor okuldaki sekizinci sınıflar. Bu konu sınavda var mı şeklinde. Evet, bu konu e, sınavda yüzde yüz olan bir konu. Biz zaten Türkçenin bütün konularını sınavda bekliyoruz. Bir sınav olacağı gerçeğini bakan açıkladı. Ve gelecekse de cümlede anlamda mutlaka soru gelecek. Karşılaştırma cümlesiyle başlayalım. Benzerleri arasından ayırıcı özelliğini ortaya çıkartacak şekilde anlatan cümlelerdir. Şimdi en önemli sorunumuz sınav. Ne yapmış burada? Karşılaştırma cümlelerinde her zaman şuna dikkat ediyorum ben. Ne ile neyi karşılaştırdı, ne yönden karşılaştırdı? Sorunlarımı karşılaştırdı. Ne yönden karşılaştırdı? Ee, önem yönünden. Şiir müzik kadar soylu bir sanat değildir. Ne ile neyi karşılaştırıyor? Ee, şiir ve müziği ne yönden karşılaştırıyor? Soyluluk yönünden karşılaştırıyor. O şiiri dışında bütün şiirlerini ölçüsüz yazmıştı. Neyle neyi karşılaştırıyor? Şiirlerini. Ne yönden? Ölçülü ve ölçüsüz yazma yönünden. Sen daha çabuk çözersin bu problemi. Neyi karşılaştırıyorum? Senle diğerlerini. Ne yönden karşılaştırıyorum? Problemi çözme hızı yönünden karşılaştırıyorum. Geldim karşıtlık cümlesine. Ama fakat ne var ki gibi bağlaçlarla karşıt anlamlı cümleler bağlanır. Çok becerikli ama geveze. Güzel konuştu ama uzattı. Bunlara çocuklar biz zaten düşüncenin yönünü değiştiren ifade de diyoruz. Yani iyi bir şey söylerken birden düşüncenin yönünü kötüye veya olumsuza çevirmek. Bazen şöyle sorular da karşımıza gelebilir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde karşıt durumlar bir arada verilmiştir? Kış ortasında yazı yaşıyoruz. Yani kış mevsiminde havaların çok sıcak olması karşıt durumlardır. Bugün sevindiğim şey yarın üzülebilirim. Bir durumun iki farklı yönden benim karşıma gelmesi ve hayatıma girmesi karşıt anlamdır. Aynı varlığın karşıt durumları da bir arada verilebilir. Yüzündeki sert ifade birden yumuşayıverdi. Sinirli ve gergin bir insanın birden yumuşaması ve karşıt anlam olur. Geldim varsayım cümlesine. Bir işin ya da durumun bir an için gerçekleştiğini sanmaktır. Öyle olduğunu farz etmek, varsaymaktır. Diyelim ki gelmedi. Yani gelmediğini öyle farz edelim, öyle varsayalım. Zaten çocuklar varsayım cümlelerinde sizin de bildiğiniz gibi Diyelim ki, tut ki, düşün ki, farz et ki gibi varsayım anlamı katan cümleler yer alır. Örneklere bakalım. Diyelim ki gelmedi. Bütün paranı çaldırdığını düşün. Yani öyle varsay. Seni bundan sonra yok sayıyorum. Öyle kabul ediyorum. Tut ki bu sınavı kazanamadın. Tut ki. Söylediğini farz edelim. Farz etmek. yedi. Ön yargı cümlesi. Şimdi ön yargı cümlesi bir kimse ya da durumla ilgili çeşitli nedenlerle önceden edinilmiş delilsiz, olumlu ya da olumsuz bir görüş ortaya koyan cümlelerdir. Burada şey önemli. Ee, ön yargı dediğimizde hani böyle toplumda şey vardır ya, çok ön yargılısın. Sanki sadece olumsuz anlamlarda kullanılırmış gibi geliyor. Ama ön yargı herhangi bir konuyla ilgili önceden karara varmaktır. Olumlu karar ileri sürersem de ön yargı olur. Olumsuz görüş ortaya koyarsam da ön yargı olur. Göreceksiniz bu işi de beceremeyecek. Bu olumsuz ön yargı. Biliyorum bu oyun çok fazla izleyici toplayamayacak. Nereden biliyorsun? Belki toplayacak. Bu da olumsuz ön yargı. Bu senin yapabileceğin bir iş değil. Nereden biliyorsun? Belki yapabilecek bu işi. Olumsuz ön yargı. O vaktinde gelmez, yine geç kalacak. Belki vaktinde gelir. Bu da olumsuz ön yargı. O gazetenin haberine inanma. Bu da yine olumsuz bir ön yargı. Belki de o e, olumlu, güzel, doğru bir haber vermiştir. Geldim aşama cümlesine. Şimdi aşama cümlesi bir cümlede olayın, durumun derece derece değişmesi anlamı vardır. Hava gittikçe soğuyor. Bakın birdenbire değil, gittikçe, gitgide, aşama aşama. Kazancım giderek artıyor. Giderek, birdenbire değil, e, gitgide, aşama aşama. Giderek büyüyor yalnızlığım, giderek. Hasta giderek iyileşiyor. İşler gün geçtikçe bozuluyor. İstanbul yıldan yıla kalabalıklaşıyor. Birdenbire değil, aşama aşama olan şey. dokuz. Uyarı cümlesi. Uyarının eş anlamlısını biliyorsunuz zaten. İkaz, herhangi bir konuda uyarmak ve ikaz etmek anlamı vardır. Kendine biraz çeki düzen ver. İlacını almayı unutma. Biraz sessiz olun. Uyarı cümleleri. Geldim öneri cümlesine. Hep birlikte bakalım. Bir sorunun çözülmesi ya da bir işin yapılması ile ilgili öne sürülen görüşe öneri denir. Erken gitmeseniz iyi olur. Bir öneride bulunuyorum. İstersen erken gidebilirsin ama böyle yaparsan daha iyi olur. Kitabın sonuna bir kaynakça konulabilir. Yani bir öneri olarak kaynakçayı sunuyorum. Ben derim ki hiç zaman kaybetmeden çalışmaya başla. Bu bir öneri. İstersen hafta sonu bizde kal. Yani yapabilirsin, yapmayabilirsin ama ben sana öneride bulunuyorum. Beğeni cümlesi.
Belli bir konudaki beğeniyi anlatan cümlelerdir. Herhangi bir şeyin iyi, güzel bulunduğunu, takdir edildiğini ifade eden bu tür cümlelere beğenme anlamlı cümle denir. Bir görmeliydin güzelliğini. Tatil dediğim böyle olmalı. Bu saç modeli seni çok genç ve güzel göstermiş. İnsanları ikna etme konusunda senden daha başarılısını tanımıyorum. Bir şiirin bundan daha güzel yazılabileceğini sanmıyorum. Bunlar beğeni cümleleridir. Gerçekleşmemiş beklenti cümlesi. Daha önceden olmasını beklediği bir olayın ya da durumun gerçekleşmediğini bildiren cümlelerden böyle bir beklenti vardı ama gerçekleşmedi. Hastalandığımı duyunca arar sanmıştım. Ben e, böyle olacağını bekliyordum ama beni aramadı. Yani beklentim gerçekleşmedi. Bu sınavdan daha yüksek not alacağını düşünüyordum. Ben böyle düşünüyordum ama beklentim gerçekleşmedi. Yakınma cümlelerine bakalım. Bir kişi ya da durum hakkında bir başkasına dertlenmektir, dert yanmaktır. Bir teşekkür bile etmedi. Şikayet etmek. Bütün paramı almış. Hiç yardım etmiyor ki yani ondan yakınıyorum, şikayet ediyorum. Borç almayı biliyor ama ödemeyi bilmiyor. Sitem cümlesi. Bir kimseye davranışının ya da söylediği sözün üzüntü, kırgınlık, alınganlık gibi duygular uyandırdığını belirten cümlelerdir. Buralara kadar gelmişsin de bana uğramamışsın. Bakın çocuklar, sitem cümlelerinde e, bir şey söz konusudur. Kırıldığını, kırgınlığını, üzüldüğünü, bozulduğunu, buna hani sizin deyiminizle trip attığını dile getiren cümlelerdir. Bir haftadır arayıp sormadın. Kırgınlık. E, bu ben senin dostun değil miyim? Bana neden kötü davranıyorsun? Yine mi bana uğramayacaksın? Hepsini tebrik ettim de bir tek beni kutlamadın. Devam edelim. Ben seni her zaman korudum ama sen beni tek başıma bıraktın. Bu da yine sitem, kırgınlık dile getirir. Olasılık cümlesi. Olasılık cümlesi neydi? Bir eylem ya da durumun hem olumlu hem de olumsuz bir biçimde gerçekleşebileceğini bildiren, kesin anlamları içermeyen cümlelerdir. Henüz eve varmamışlar. Bu bir olasılık. Varmış da olabilir, varmamış da olabilir. Bu kış şiddetli geçebilir. İhtimal. Dün beni arayan Özgür olmalı. Tahmin, ihtimal. Ali Bey'in yanındaki kardeşi olacak. Başkası da olabilir. Bu bir tahmin. Azımsama cümleleri. Bir şeyin umulduğundan az olduğu yargısına varmak, az görmek, az bulmak, daha fazlasını istemektir. Burası çok önemli çocuklar. Nicelikle ilgilidir. Çünkü azımsamanın ve alttaki küçümseme başlığının yine karşılaştığını, karıştırıldığını biliyorum. Sizler de biliyorsunuz. Azımsama niceldir, ölçülebilirdir. Miktarla ilgili bir şeyi az ve yetersiz bulmak azımsamaktır. Ama bir şeyi nitelik olarak beğenmemek de küçümsemektir. Azımsama örneklerine bakalım. Bu kadarcık para hangi birimizin ihtiyaçlarına yetecek ki? Bu kadarcık para. Ne yapıyorum? Parayı az buluyorum.
Saatlerdir çalışıyorsun. Daha iki soru mu çözdün? Yani iki sorucuk mu çözdün? Ne yapıyorum ben buradaki soru miktarını az buluyorum. Bütün bu işe topu topu iki günümüz var. Çok az vaktimiz kaldı. Sadece iki günümüz kaldı. Az bulma. Bu kadar parayla geçinir mi? Bu kadarcık para. Ne yapmak burada? Parayı az bulmak. Bu hayat pahalılığında bu kadarcık mı maaş artışı yapılmış? Ne yapıyor burada? Maaş zammını az buluyor. İşte herhangi bir şeyi az bulmak azımsamaktır. Geldim küçümsemeye. Bir kimse bir olay, bir durumla ilgili beğenmeme, hakir görme anlamı içeren bu tür cümlelere küçümseme anlamlı cümle denir. Değer ve önem vermeme küçük görme demektir. Onu anlayacak da akıllı mı sanıyorsun kendini? Ne yapıyor? Senin aklını az, yetersiz buluyor, küçük görüyor. Övü ve bitiremediği mobilyalar bunlar mıydı? Beğenmemek, küçük görmek. Daha yaşına başına bakmadan bize akıl öğretmeye kalkmış. Ne yapıyor? Onu beğenmiyor, küçük görüyor. Yurt dışına gidecekmiş de orada yabancı dil öğrenecekmiş. Birini küçük görmek. Yüreklendirme cümlesi. Yüreklendirmek herhangi bir konuda cesaret vermektir. Sen bu işi başarırsın. Senin gibi biri böyle şeylerden korkar mı? Örneklerinde olduğu gibi. Kararsızlık cümlesi herhangi bir konuyla ilgili olarak ikilemde kalındığını belirten cümlelerdir. Onunla buluşmalı mıyım? Karar veremiyorum. Buluşmalı mıyım? Buluşmamalı mıyım? Bu işe son mu versek? Kararsızım. Hafta sonu sinemaya gitsem mi, gitmesem mi bilmiyorum. Kararsızlık. Tatilde Bursa'ya mı gitsem, İzmir'e mi gitsem? Kararsızlık. Acaba arkadaşıma ayakkabı mı yoksa pantolon mu alsam? Kararsızlık. Hayıflanma ve pişmanlık cümleleri. Üzülme anlatan cümlelerdir. Ama bu ikisinin bir farkı var çocuklar. Hayıflanma ve pişmanlık aynı şey olamaz. Şimdi şunu unutmuyorum. Yaptığım bir şeyden duyduğum üzüntü pişmanlıktır. Keşke oraya gitmeseydim. Gitmişim, ben bunu yapmışım ve bundan pişmanım. Buna pişmanlık denir. Hayıflanma yapmadığım şeyden duyduğum üzüntüdür. Keşke oraya gitseydim. Keşke gitseydim ama gitmedim. Bu hayıflanmadır. Tatil bitiyor. Yazık. Bu kadar yemek yememiş olsaydım. Yemeği yemiş, bundan pişman. Çok daha önceden bunu düşünmeli ve ona göre hareket etmeliydik ama bunu düşünmedik. Bu hayıflanma. Yeterince tanımadığım birine bu kadar güvenmemem gerekirdi. Ona güvenmiş, bu pişmanlık. Nasıl geçti habersiz o güzelim yıllarım? Farkına varamadan yıllarım geçti, pişmanlık. Keşke işin aslını öğrenmeden onu suçlamasaydım. Onu suçlamış ve bu pişmanlık. Başa kakma cümlesi. Daha önceden yapılanları karşısındakine hatırlatan cümlelerden yaptığı iyilikleri birine sürekli hatırlatmak zaten onun başına kakmak demektir. Yaptığım iyilikleri ne çabuk unuttun. Az uykusuz kalmadım senin için. Bunlar e, başa kakma cümleleridir. Şaşma cümlesi, umulmayan, beklenmeyen bir olay ya da olgu karşısında yaşanan düşünce karışıklığını şaşkın duruma gelmeyi anlatan cümlelerdir.
Örneklere bakalım birlikte. Sizi bugün burada görmek benim için tam bir sürpriz oldu, tam bir sürpriz oldu diyorsam şaşırmışımdır. Toplantının ortasında birden gülmeye başlamasın mı? Birden gülmeye başlayınca şaşırdık. Köşeyi dönünce birden köpek çıkmasın mı karşıma? Bir de ne göreyim, o adam değil mi? Sen de mi bizimle geleceksin? Şaşırma cümleleri. Özlem cümlesi. Herhangi birini veya bir şeyi görme arzusunu, birine veya bir şeye kavuşma isteğini ifade eden bu tür cümlelere özlem anlamlı cümle denir. Bu cümleyi söyleyen kişi artık elinde olmayan bir takım şeylere duyduğu hasreti dile getirmektedir. Örneklere bakalım. Üç tane örneğimiz var. Gençliğim, candan dostlarım, şimdi nerelerdesiniz? Ne yapmış? Gençliğini özlemiş, arkadaşlarına, dostlarını özlemiş. Çocukluğumuzda mahalledeki çocuklar ne güzel oynardık, ne güzel oynardık. Özlem. E, neyi özlüyor? Eski günlerde arkadaşlarıyla mahallesinde oynadığı oyunları. Şimdi İstanbul'da olmak, denizin ve martıların sesini dinlemek vardı. Neyi özlüyor? İstanbul'u, denizi ve martıları. Geldim son başlığım arkadaşlar. Üzülme cümlesindeyim. Yapılması, olması istenmeyen olayların gerçekleşmesi durumunda hissedilen tedirginliği ifade eden bu tür cümlelere üzülme anlamlı cümle denir. Bu olay karşısında hepimiz kahrolmuştuk, üzüntü dile getirir. Bu apartmandan başka yere gideceksiniz diye çok üzülüyorum. Yine üzüntü dile getiriyor. Bu derste bugün işlemiş olduğumuz konular cümlede anlam başlıklarıydı. Hem cümleler arası anlam ilişkilerini hem cümlelerin anlam özelliklerini işlemiş olduk birlikte. Dediğim gibi bütün testlerde gördüğümüz, deneme sınavlarında gördüğümüz mutlaka da bugün anlatmış olduklarımdan soru gelebilecek bir başlıktı. Siz yine cümlede anlamdan soru çözmeye, yapamadıklarınızı da tüm kampüslerimizdeki Türkçe öğretmenleriyle paylaşmaya devam edin lütfen. Hepinize mutlu günler diliyorum.